Dakika dur.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün de GameBrotherss olarak karşınızdayız. Bugün işte kim 500 zümrüt ister yarışmasını yapacağız. Eren'in üstünü kapattım ama dayanamadı herhalde bu şey kapalı ortama.
Ya abi klostrofobim var belki ya. Şöyle şöyle bari 3 kare yükseklikte yapayım ki.
Klostrofobi. Evet. Burada yine işte bir tane doğru yanlışta aşağı inen kumumuz var. Bir de yanlış cevapta yanan
Kırmızı meşale var.
kırmızı meşalemiz var.
Bir de şurada soru şeylerini gösterelim.
Soru puanlamalarımız var bize.
Hadi yanlış ben. Ha, tamam gördüm.
Birinci soru 15 zümrüt, ikincisi 60 zümrüt, üçüncüsü 125, dördüncüsü 250 ve beşincisi 500 zümrüt.
Kısaca şöyle anlatayım. Birinci soruyu yaptım. 15 zümrüt garanti. İkinciyi yapamadım. 15 alıp giderim. İkinciyi de yaptım. O zaman bir daha yapamazsam 30 alıp giderim. Pardon 60'ı. Öyle bir kural düşündük. Şuraya da şöyle bir desen yap.
O da nasıl bir şey kural olduğunu tam olarak bilmiyor.
Biliyorum da anlatamıyorum.
Biliyorum. Evet, başlıyoruz. Şu zombiler de kapıyı kırmaktan bıkmadılar.
<laughs>
Evet, şurayı şöyle. Oh. Çıkın oğlum, çık çık çık. Çık çık. Bitmiş annem, bitmiş. Bak hala kırıyor. Geç yerine kır sen de. Oğlum bu köylüler nereden çıktı?
Geçtim.
Evet
Bug'dan yararlanıp çıkıyorlar. Boş ver onlar gezinsin.
ilk sorunuz ile başlıyoruz Eren Bey.
Bana söyleme. Siz gideceksiniz.
Evet. Soru kağıdımı kaybettim. Heh, İlk sorunuz.
Hı.
Köylülerin genellikle ticarette kullandıkları maden.
Yarışmanın konusu olduğu gibi zümrüt. Genellikle değil, her zaman onu kullanırlar diye biliyorum.
Neden kum düşmedi? Ha, düştü.
Doğru mu?
Evet, doğru. İlk kumunuz indi. Evet, ikinci sorunuz obsidiyeni kıran çapanın madeni.
Elmas.
Cevabınız yine doğru. Bir, bir küpünüz daha indi.
Kolay sorular bunlar.
Ve 3
Hı hı.
demir bloğu ve bal kabağından yapılan genellikle zombileri öldüren canavarda kaç adet demir bloğu kullanılır?
Hı hı. 1, 4, 5.
Yanlış cevap.
Doğru cevabımız 4 olacaktı.
Hayır, yanlış değil, doğru. Gel istersen deneyelim, ben eminim.
Dene lan.
Hemen.
Ama ben de deneyeceğim.
Gel burada beraber deneyelim işte. Bak 1, 2, 3, 4, 5. Değil mi?
Koy.
Şimdi kafasına bir pumpkin koydum mu?
Peki. Şu ne Eren? 1,
Egecan onu şöyle yap.
4.
Ben vallahi öyle öğrendim. İlk baştan beri öyle yapıyorum. İnternet öyle duymuştum.
Tamam, bu yanlış kabul edilmez. Değişebiliyor. Yani, ama asıl şeyi 4 onun. Onu da söyleyeyim.
Evet, bunu öğrenmiş olduk.
Evet.
Bir torpilden yararlandık. Hadi bakalım. Üçüncü soru da doğru. 125 zümrüt yaşasın.
Diğer soru
Nasıl hissediyorum diye sorarsanız zengin hissediyorum ama hadi bakalım.
diğer sorumuz ise seni bu yok mu bu gece? Diğer sorumuz ise Eren'i cidden acayip zorlayacak. Ama çünkü matematik ilk sınavı 15.
O etraf mahşer alanı.
Şşş. <laughs> Soruyorum sorunu Eren.
Hı.
Mantar ağacı yapımında ne kadar yükseklik mantar ağacı yapımında kullanılan odanın hacmi kaçtır? Bilemeyecek.
Baba ne yapıyorsun baba? Ya onu ben yiyecektim.
Ay Allah ya.
Ya cipsim oldu. Videoyu kesme sakın. Kaç hacimdir? Ben mantar ağacı yapımını bile bilmiyorum. <laughs> Şimdi böyle bir sallayayım. 64 diyeyim, hadi bakalım.
<laughs> Oh, sağlam sağladım ben.
Kaç peki?
Yanlış cevap. Cevabımız 245 olacaktı. 7 çarpı 7 çarpı 6.
Hmm.
245 olmaz ki 7 çarpı 7 çarpı 6.
Olsun, gene de bilemedim. Sen bana 125 zümrütümü ver şuradan kasadan.
64 64.
128 olur öyle. 3 tane al.
Ah, buyurun. Evet, sıra bende. Geçiyorum yere.
Aa, zengin oldum, zengin oldum.
Geçiyorum yerime.
Aa.
Geçmeden evvel. Önce şunu bir şey.
Videoyu durduralım. Bu ikinci bölüm olarak şeye başladık sana. Çünkü vaktimiz kısıtlı biliyorsun.
Hadi hadi. Ha tamam, öyle yapalım. Evet arkadaşlar. Benim videomun da sonuna geldik. Şimdi diğer videomuzda Eren'in bana yaptığı şeyi izleyeceğiz. Seyirciler, alkış alalım. Teşekkür ederiz.
Hemen başlatma, ben.